Diyorlar ki erkek yatırım yaptığı kızı unutamaz. Maddi açıdan ya da manevi açıdan.
Ya.
Anladın mı? Yok. Onun için harcama yaptın. Bir şeyler aldın ya da çabaladın. Böyle kız senden böyle çok bir şeyler istiyorsa ve sen onu yapıyorsan daha unutulmaz oluyormuş.
Altına bir şey yatırıyormuşum da değerlenecekmiş gibi bir şey değil mi bu?
E zaten.
Siz ticaret misiniz? Ben size bir ticaret olarak mı bakmalıyım?
Evet, ticaretiz.
Benim size yatırım yapıp sonrasında sizden bir şeyler mi görmem gerekiyor?
Ne diyorsun ya?
Niye ben sana karşı yatırım yapıyorum da sen bana yatırım yapmıyorsun?
Benim sana yatırımım sevgim işte.
E ben niye sevgi verince yetmiyor?
Ama ya sen var ya sen ama.
Ne oğlum ben?
Evin direği biziz. Oyun buyum demeye biliyor. Erkek ya erkeksiniz diyorsunuz, tamam mı?
Ya tamam da ben niye sana yatırım yapıyorum arkadaşım?
Erkek erkek deyip duruyorsunuz.
Sen bana yap.
Sen niye bu kadar çok bir şey bekliyorsun?
Sen niye bu kadar çok bir şey bekliyorsun?
Ha?
Kız eğer ki bana yatırım yapmalı diye düşünüyorsa ben de kız için derim ki kız da bana yatırım yapmalı derim.
Tamam, kız sana yatırımını yapar ama sen ne bekliyorsun bu kızdan? Hadi kızın beklediği şeyler belli.
Benim yaptığım şeylerin aynısını yapmasını beklerim. Yani ne gocunacak, ne eksik olacak mesela yani. Ben sana yatırım yapmışım, sen de bana yap.
Tamam, yaparlar. Tamam.
Malsınız yani.
Erkekler iç güzellikten çok dış görünüşe bakar klişemiz var.
Evet o doğru, evet. İlk başta zaten neresine bakacağım, içine nereden göreyim ben kızın ya?
Ya iyi misin ya?
Tam kız görürsün dersin ki oha karıya bak. Taş gibi hatun.
Çirkin erkeğin yanında güzel kız görebilirsin ama yakışıklı erkeğin yanında çirkin kız göremezsin abi.
Hayır.
Evet.
İçin nereden göreyim ben içini ya?
Sen çok güzel bir kızla da sırf güzel diye ilişkine devam edersin ama bir kız, bir kız erkek çok yakışıklıysa ve salaksa ona devam etmez.
Hayır şunu klişe diye
Ama erkek için dış görünüş tamam okeyse diğerleri birazcık daha geri plana atılabiliyor ama bu kız için böyle değil.
atılıyor bu, atılmıyor bu arada. Hayır öyle bir şey değil bu var.
Atılıyor.
Ben ne güzeller gördüm var ya.
Atılıyor abi.
Oo.
Erkekler çıt kırıldım kızları daha çok seviyor diye bir duyum aldık. Aşkım şişenin kapağını açamadım, şunu bir açıver. Aşkım tırnağım kırıldı, ne yapacağım? Azıcık şey yapabilir.
Oğlum benim de ilişkide bir şey yapmam gerekiyor ya, böyle bir güç gösterisi, kavanoz falan açmam lazım.
Aa, ne dedim, ne dedi?
E salak mısın? <laughs> Ne ne dedi?
İlişki için bir şey yapmam lazım dedim.
Tamam.
Konuştu prenses.
İlişki için bir güç gösterisi yapmam lazım.
Vallahi Allah razı olsun, sonunda bizim için bir kavanoz kapağı açtın ya. Ya çok çıt kırıldım olacak ya çok hasodun olacak.
Romantik olacak.
Hangisi?
Ortası olmaz mı?
Yok. İki.
O zaman çok çıttıralım olsun.
İşte bak mesela genellemeyi onaylıyor.
E tamam da bunu seçerim. Ne yapayım? Niye? Ne yapayım ben? Erkek gibi karıyı ben ne yapayım ya?
<laughs>